Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. O kadar uzun zamandır kamerayı kullanmıyorum ki gerçekten ara verince insan <laughs> heyecanlanıyor. Şimdi birazcık belki yılbaşı öncesi benim yaşadığım değişik süreçten bahsedebiliriz. Yeni yıla girmeden önce böyle bir garip bir işte sağlık süreci geçirmem gerekti. Ufak tedaviler olmam gerekti. Minik bir ameliyat gibi. Tam olarak o sürecin bittiği noktadayız. Yani ameliyatım oldum. Başarılı geçti. Siz bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz bilmiyorum ama hala devam ediyor olur muhtemelen. Çünkü biraz uzun bir süre. Sakin, çok daha minimal hareketli, belli başlı şeylerden korunarak, izole olarak yaşamam gereken bir dinlenme, tedavi, istirahat süresi var ameliyat sonrası. Bu süreçte de hem hiç video çekmemezlik olmasın dedim hem de çok fazla boş vaktim var. Yani takdir edersiniz. Birazcık bu süreci konuşalım. Bu süreç şöyle başladı. Ben bilmiyordum böyle bir şeyim olduğunu. Benim hipofiz bezimde bir adenom vardı ve doktora gittiğimde bunu öğrendiğimde işte cerrahi işlem yapılırsa daha sağlıklı olacağı söylendi. Minik ve hani birçok operasyona göre riski düşük oranda olan bir operasyondu. Zaten hızlı oldum. Çok şükür sağlıklıyım. Bu süreci dinlenerek, istirahat ederek ve işte doktorların söylediklerine uyarak geçirmem gerekiyor. Benim için bu sürecin zorlayıcı tarafı, birincisi ben hiç sağlık problemi çok fazla hayatımda deneyimlemiş biri olmadığım için bu süreçlerin, proseslerin, olması gerekenlerin nasıl olduğunu, olduğuna dair bir bilgisi olan biri değildim. O yüzden de önce bunu öğrenme, buna alışma var. Ben bir de kişisel olarak çok hareketli, kısıtlı bir şey olmayan biriyim çok fazla. Ama sağlıkla ilgili bir şey olduğu zaman otomatik bunlar geliyor, peşine geliyormuş. Yani bir kısıtlama geliyor, biraz daha yavaşlamak zorunda kalıyorsunuz. Ve şeyleri yapmanız, ve şeyleri kesinlikle yapmamanız gerekiyor falan. Alıştığınız şeyleri de çok e, değiştirmeniz gerekiyor. Beni en çok herhalde şu anki süreçte zorlayan ya da alışmam gereken şey bu. Çünkü dediğim gibi hareket kısıtlaması en başında, yani diğer her şeyin yanında. Hareket kısıtlaması beni çok şey yapıyor. Çünkü alıştığım rahat her şeyi yapan Aleyna'dan birazcık daha böyle daha kontrollü olması gereken bir Aleyna'ya evrilmem gerekiyor. O biraz <laughs> benim canımı sıkıyor. Biraz beni yoruyor. <laughs> Bu süreçte eşimle beraberiz. İki eşim var. Canım eşim. Harika bir eş. Gerçekten doğru adamı seçtiğimi <laughs> başım belaya girdiğinde de anlamış oldum. Onunla beraber biraz izole bir hayat yaşayarak geçiriyoruz şu an. Yılbaşı öncesi böyle bir şey olması tatsız ama yeni yıla sağlıklı girecek olma fikri güzel. Yani bunu bu şekilde pozitife ediyorum birazcık. Ne olursa olsun sonuçta bir tedavi görüyorum ve bu süreçte plana dahil değil. <laughs> Daha doğrusu hastalık planda yoktu ama sağlık şeyleri genelde böyle oluyor yani. Siz başka planlar yapıyorsunuz. Hayat size başka şeyler sunuyor. Onları en güzel şekilde, en sağlıklı, en olur şekilde atlatmaya çalışıyorsunuz. Ben de böyle yapıyorum. Bu süreçte de en büyük destekçim eşim ve ailem. Onlar sağ olsunlar çok Bu süreci benim için çok çok daha yumuşak ve kolay bir hale getiriyorlar. Aslında baktığın zaman tabii ki dünyada çok daha büyük zorluklar, çok daha büyük sağlık problemleriyle uğraşan insanlar var. Onlarla kıyaslandığı zaman benimki hem küçük hem de daha e, atlatılabilir şükür. Psikolojik olarak hasta olduğunuzu bilme fikri ya da işte ne olursa olsun yani bir şey oldu ve bir şey devam ediyor fikri birazcık tatsız bir şey. Hele ki buna benim gibi alışık değilseniz. Kimse çünkü hasta olmak istemez. Kimse normal hayatında köklü değişiklikler yapmayı kolay kolay kabul etmez ya da ne bileyim kısıtlamalar geliyor hayatınıza. Yemeniz, içmeniz belki etkileniyor. Belki işte hareketiniz benim gibi etkileniyor. Öyle olunca o biraz tatsız oluyor. Pozitif bir yerde bu sürece devam etmeye çalışıyorum. Her zaman da pozitif kalacağım. Çünkü Allah'a çok şükür büyük kısmını atlattım. Onun dışında videolarla ilgili de bu sene yeni yıl içinde zaten çok daha fazla içerik ve daha düzenli bir süreç atlatmak, süreç geliştirmek için ben arka tarafta uğraşıyorum aynı zamanda Apo da aynı şekilde. İkimiz de beraber YouTube işini daha iyi bir yere taşımak ve işte onu geliştirmek için daha iyi ne yapabiliriz gibi düşünüyoruz. Birazcık zamanla yarışmıyoruz. Zaten demin de söylediğim gibi planlar yapıyorsunuz ama başka şeyler çıkıyor. İşle ilgili de böyle şeyler oluyor. Bizim yaptığımız işle ilgili. Ne kadar koşarsan koş, o da senin önünde koşan bir şey. Özellikle YouTube işi için söylüyorum. Sen yaptığın şeyi düzgün yapmayı bilmelisin. Geçen gün Instagram'da mı bir yerde bir filmden mi bir yerden bir kez gördüm. Birinin röportajı da olabilir. Tam hatırlamıyorum. Ben kendi zamanıma yetişmeye çalışıyorum. Yani ben kendi zamanımda kendime yetmeye çalışıyorum gibi bir şey söylüyor biri. Çok doğru. Aslında mantıklı olmalı. Ben bu zamana kadar hep ya bir şeylere yetiştim ya da bir şeylere geç kaldım. iki bin yirmi beşte bunu yapmamayı istiyorum. Gerçekten sadece kendi akışımda, kendi yapmak istediğim şekilde ve en verimli haliyle ne yapıyorsam, o işim olabilir, İşte ilişkilerimde gösterdiğim performans olabilir. Her şey olabilir. Yani karakter olarak kendi geliştirme sürecim olabilir. Hepsi için aynı şeyi uygulamaya karar verdim. Size de bunu tavsiye ederim. Birazcık gerçekten her şey çok hızlı gidiyor. Koşmaya, yetişmeye çalıştıkça da yetişemedikçe, çünkü yetişmek mümkün değil artık bence. Ya da ben yapamıyorum, ben yetişemiyorum. Bir de beni yavaşlatan bir sürü şey oldu. Bir şekilde değişmemi gerektiren, zorunlu kılan durumlar da varken benim hayatımda. Ben artık kendi zamanımda, kendi ürettiğim ve kendi yapabildiğim kadarıyla mutlu ve şükür dolu olmayı tercih ediyorum. Bunun doğru olduğunu tecrübe edinerek bu yeni süreçte öğrendim. Sabır gerçekten öğrenilmesi <laughs> gereken bir şeymiş. Bu zamana kadar ben bundan hep kaçtım. Hep ben işte sabırsız biriyim, ben şöyleyim, ben böyleyim. Hep böyle dedim bu arada. Hala da arada sırada söylerim. Bunu beni tanıyan insanlar çok iyi bilir. Şeyleri hep acele yapmak isterim. Hemen olsun isterim. Çok sabırsızımdır. Herkesin şikayet ettiği şey de budur. Ve haklılarmış, bunu gördüm. Çünkü sabırlı olmadıkça sabretmeyi bir şekilde öğrenmeniz için önünüze bir şeyler çıkıyor. Ben artık durmadım, durmadım bu zamana <laughs> kadar olan şeylerde sabretmedim, etmedim. Hakikaten sabretmenin zorunlu olduğu bir şeyler yaşadığımı düşünüyorum. Buna inanıyorum yani. Bu benim sabretmeyi öğrenmek için bana gönderilmiş bir ders gibi kabul ediyorum daha doğrusu. Yeni yılda bir sürü başka hayatımda, özel hayatımda da, aile hayatımda da güzellikler var. Güzel pozitif gelişmeler olacağını düşünüyorum. Hep ona inanıyorum. Çünkü bir sürü değişim oldu. Yani hayatımda sadece benim kişisel olarak yaşadıklarımın dışında çevremdeki insanların da inanılmaz şekilde, yani inanamayacağınız şekilde benimle bir şekilde ilişkisi olan ailemden, arkadaşlarımdan, Bir sürü insanın hayatında hem pozitif hem negatif bir sürü ani değişiklik oldu. Ben de buna bir şekilde şahit oluyorum ve şok oluyorum. Nasıl denk gelebilir? <laughs> Yani ister istemez diyorum ki nasıl denk gelebilir? Bir yeni yıl arifesinde bir çevre nasıl bu kadar etkilenebilir? Bu videoyu şu an burasını izleyen <laughs> arkadaşlarım çok hak verecektir. Hepsini yorum atmaya davet ediyorum. Eğer sizin hayatınızda bir sürü değişiklik şu son dönemeçte olduysa lütfen siz de yorumlara hayatınızdaki <laughs> değişiklikleri yazın. Gerçekten ben bir yılbaşı arifesinin bu kadar şeye gebe olduğunu düşünemezdim. Beni çok şaşırttı. Bu hayatımda yaşadığım en farklı yıl. En değişik şeylerin hepsini belki yeni şeylerin, yeniliklerin, ilklerin, farklılıkların, iyiliğin, kötülüğü her anlamda. En yoğun yaşadığım dönem bu yıldı benim. iki bin yirmi dörttü. iki bin yirmi dördün bitmesine yakın da gerçekten şovunu yapıyor. Yani jübile yapar gibi bir şey yaşıyorum iki bin yirmi dörtte. Böyle toksik bir ilişkim var. İnşallah yakın zamanda da bundan kurtulur. <laughs> iki bin yirmi beşte daha ferah, daha sakin, daha güzel, pozitif şeylerle dolu. Sürprizle de iyi sürprizlerle dolu şeyler yaşarız hepimiz. Onun dışında yeni yılla ilgili bilmiyorum. Biraz karma bir konuşma videosu gibi bu kısa ama herhalde yeni yıl beklentilerim ve süreci biraz anlatmak istediğim için bugün kameranın <laughs> karşısında oturuyorum. Yeni yıldan da sağlık, güzellik, hoşluk, bereket bekliyorum, diliyorum. Herkes için, kendim için de. İnşallah da olur. Güzel bir şeyler yaşanmasıyla, yani kötü bir şeylerin çok arda arda gelmesi gerçekten inanılmaz insanı etkiliyor pozitif şeyler. Çok küçücük pozitif bir şey bile sizin o gün modunuzu gerçekten değiştiriyor. Ben hep şey şuna inanırım. Ben hep hayatımda işte genel anlamda, genel çerçevede ben pozitif biriyimdir. Güler yüzlüyümdür ve eğlenceli bir yerde kalmaya çalışırım hayatta. Her şeyle eğlenmeye çalışırım. Bu özelliğimin değişmesini çok istemiyorum ama daha da güçlenmesini istiyorum. Pozitif anlamda değişmesini istiyorum daha doğrusu. Çünkü ne kadar siz öyle kalmaya çalışırsanız çalışın bir yandan da karşı taraf, yani hayat o kadar da zorlaşıyor. E sen iyi misin o zaman ben daha kötü olayım da sen de yani negatif <laughs> olmak zorunda ol gibi bir çabası var karşı tarafta da. Ama buna rağmen hayatta kalmak, ayakta kalmak, gülmek, eğlenmek, küçük şeylerden mutlu olmak, birinin size iyi bir şey söylemesi, kötü bir şey yaşarken çok saçma sapan bir komiklik olması o işin içinde ve bunu fark etmeniz, yeni bir şey almanız, yeni bir hediye almanız ya da ne bileyim birisine hediye vermek, biriyle bir şey paylaşmak. Bu sözel de olabilir, maddesel olmak zorunda değil. Ya da yepyeni başlangıçlar yapmak gibi. Mesela ben bu yıl artık yeni bir insan olacağıma gerçekten çok inanıyorum. Ve bu zamana kadar hayatımda denemediğim, belki saçma bulduğum, eleştirdiğim şeyleri de deney, deneyimleyeceğim bu sene. Deneyeceğim. Yapacağım. Birazcık inançlı ve işte abi bu da böyle bir şey, deneyelim ne olacak ki gibi bir yerden. Hani eleştiren, yargılayan tarafımı Biraz kısmayı öğrenmeye de çalışıyorum bir yandan. Öğrendiğim diğer her şeyin yanında. Bir başıma gelir korkusu <laughs> çok fazlalaşmaya başladı. İki, yargıladığım şeylerle ilgili ben çok ikiyüzlü davranıyor olabilirim. Yani bir şey, bir şeyi yargılıyorum. Bir yandan da içten içe o crush şey benim hoşuma mı gidiyor? Yani o böyle tatlı bir yerden de bunu ben de yapmak istiyorum mu var acaba içimde? Onu fark etmeye başladım. Bir de abi yapan mutlu mesela, anladın mı? Ben eleştiriyorum. Bunu yapan mutlu. O mutlu mesela, anladın mı? Ben de o kadar mutlu olmak istiyorum. Belki de denesem ben de mutlu olacağım. O yüzden denemeye yanılmayla yepyeni bir <laughs> yıla giriş yapmaya hazırlanıyorum. Hı, kocam. Özetle herkese e, her şeyin çok güzel olduğu bir yıl diliyorum şimdiden. Umarım mutlu, huzurlu ve sağlıklı olursunuz.